Teşekkürler. Kelimeler kitabım oldu. Onu da bir başka arkadaşımıza
Bunu da kuraya mı koyalım yoksa size mi vereyim?
kuraya koyalım hocam. Belki bana çıkar, şanslı torunum ben. Ama bize kuraya koyalım. Ben bu kitabı aldım, teşekkür ederim. Bilahare inşallah sonraki bir şeyde de belki bana çıkar. Bunu da arkadaşlarımıza hediye etmek üzere hocamız imzalıyor. Sevgili öğrencim diye imzalıyor. İnşallah o sevgiye mazhar olacak bir öğrenci arkadaşımıza çıkacak.
Kaç kişi gelecek?
Şu anda 75 kişi kaydını yaptırdı, ödemesini yaptı ama biz bir yüzü geçeceğiz diye umut ediyoruz.
Kurada başka kitaplar da var mı?
İşte diğer arkadaşlarımız da başka hocalarımızla irtibatta olanlar da gidecekler. İşte kitap yazar, çizer ya da başka bu tür hediyeler.
Yani aşağı yukarı kaç kitap birikecek kura için?
Onu bilemiyoruz hocam. Ben kendi üstüme aldığım vazife size geldim. İşte
Artık evden istediğim zaman çıkamadığım için.
o zaman eğer siz uygun görürseniz ben arkadaşlarla da istişare edeyim. Uygun bir kitabınızı alıp gelsem hepsine imzalar mısınız? 100 tane imza atabilir misiniz mesela? <laughs> Tamam ona...
Yani bilseydim böyle bir kura için kitap alınacağını.
Ama işte o kura olmamış olacak o zaman. Ben onu arkadaşlarla istişare edeyim.
Biraz evden çıkmaya çalışıp getirtmeye çalışıp. Ama dergaha gitmem çok zorlaştı. Üsküdar'a geçti.
Tam bizim vaktimiz var hocam. Yaklaşık 2 haftamız var. Bu arada biz onu organize edip sizden rica edebiliriz her şey olmayacaksa. Evet, teşekkür ederiz. Evet, hocamın imzaladığı kitaplar. Bu ikisi gecede kuraya girecek.
Kura.
Bu kurasız benim oldu. Teşekkür ederim hocama.